Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pandispanya yapacağız. Pandispanya için 4 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı ve 2 yemek kaşığı un, sonra 1 kabartma tozu ve 1 vanilya ihtiyacımız var. İlk önce 4 yumurta sarımızı kabımıza boşaltıyoruz. Sonra 1 su bardağı şekerimizi de boşaltıyoruz. Ve sonra bunları çırpmaya başlıyoruz. Ama bunları çırptıktan sonra yani bekletip ılık su ilave etmeniz lazım. Yanmadı. Arkadaşlar bu arada bunu beyazlaşana kadar çırpmamız gerek. Sonra içine bir su bardağı, bir çay bardağı ılık suyumuzu şöyle boşaltıyoruz. Bu arada bunu yarım çay bardağı gerek. Sonra bunu tekrardan çırpıyoruz. Evet, çırptıktan sonra bunu içine bir vanil, sonra bir kabartma tozu ve bir su bardağı ve 2 yemek kaşığı unumuzu boşaltıyoruz. Ancak bunu spatula yardımıyla karıştırıyoruz içten dışa doğru. Eğer spatulanız yoksa böyle tahta bir kaşıkla karıştırabilirsiniz. O zaman bunu böyle içten dışa doğru böyle karıştıralım. Arkadaşlar bunu karıştırdıktan sonra böyle bir şey oluyor. Yani böyle katı kıvamda olması gerek. Sonra bunu yana koyuyoruz ve ayrı bir kapta 4 yumurta akını böyle boşaltıyoruz kabımıza. Sonra bir fıskiye tuz alıyoruz. Şu kadarcık döktük içine. Sonra yerinden çırpmaya devam ediyoruz. Ama bu arada çırpma telinin yani uçlarını yıkamanız gerek sonra. Bunu köpük köpük olana kadar çırpacağız arkadaşlar. Eleyim. Ay tamam kestim. Bir dakika.
Arkadaşlar, bu bittikten sonra böyle bir şey oluyor. Yani tıraş köpüğü gibi bir şey oluyor. Sonra en son bir dakika bunları temizleyelim. Tamam. Sonra bunu bu önceden hazırladığımız karışımın içerisine boşaltıyoruz. Şöyle. Şu şekilde bir şey olacak. Tamam. Sonra bunu gene dıştan içe doğru karıştıracağız ama bunun köpüğünün sönmemesi gerek. Şöyle köpüğünü söndürmeden karıştıracağız. Evet arkadaşlar, bu bittikten sonra böyle bir şey oluyor. Bunu kelepçeli kalıbımıza şöyle bir şeye, kelepçeli kalıbımıza içine dökeceğiz. Şu şekilde. Ama içine öncelikle yağlı kağıt koymanız gerek. Şöyle. Bu arada ben bundan iki katlı yapacağım. O yüzden bir tanesini önceden yaptım. O da masada bekliyor. Soğumasını bekliyorum şu an onu. Bunu da şu şekilde temiz temiz. Şimdi bunu döktükten sonra 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz. 80 derecelik fırınımıza gönderdik. Bu arada yanına böyle küçük bir kapta su da gönderiyoruz. Bu piştikten sonra o zaman görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar, ben içine krem şanti ve dışına krem şanti döktüğüm için, yani dökmek istediğim için bir şöyle su bardağı sütümüzü içine boşaltıyoruz. Eğer siz istemiyorsanız krem şantini bunu yapmayabilirsiniz. Yani mecbur değil. Şöyle ben çikolatalı krem şanti kullanacağım. Ben çikolatanın yakıştığını düşünüyorum çünkü çikolatalı. Tamam. Bunu şöyle dökelim. Bu arada arkadaşlar, eğer krem şantili yapıyorsanız bunu düşük, nasıl söyleyeyim size, bunu düşük devirde olmak üzere çırpmanız gerek. Çünkü yüzünüze sıçramasın diye. Arkadaşlar, şu anda krem şantimiz hazır. Yani krem şantini yaptım. Şimdi böyle yanlarından kalanları böyle alacağız ve onu buzdolabında bir yarım saat ya da istiyorsanız eğer pandispanya hazırsa 20 dakika, 15 dakika bekletebilirsiniz. O zaman ben hemencik bunu buzdolabına koyup pandispanya'nı pişirip geliyorum.
Arkadaşlar iki kekimiz de hazır. Şimdi böyle şerbet hazırladık. Bir ılık, bir soğuk su ve sıcak suyu karıştırıp içerisine şeker ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra böyle keklerimizin üzerine şöyle dökeceğiz. Ben o zaman döktüm. Hepsini döktüm zaten öncelikle. Şimdi içerisine şöyle krem şantimi buzdolabından çıkartıp böyle süreceğim. Şöyle spatulayla içerisini böyle yapalım. Tamam. Şu şekilde sürelim. Arkadaşlar ben bunun içini yaptım. Şimdi dışını da böyle kaplayacağım. Yanlarını falan hepsini kaplamak gerekli ki yani yanından böyle içi görünmesin diye. Şöyle kaplayacağız. Sonra böyle süslerimiz var. Şöyle göstereyim. Bir böyle nasıl söyleyeyim, kakosumuz var. Yani Hindistan cevizi ve böyle kalpler ya da böyle boncuklar gibi bir süsümüz var. O zaman ben bunu hemencik kaplayıp geleceğim. Şimdi böyle sürdüm. Bunu böyle kaba koyacağım. Şimdi bu süslerden artık koymaya başlıyorum. İlk önce ben böyle kalplerden koymak istiyorum. Koyamadım. Heh, tamam. Şöyle ben bunları yanlarına dizeceğim. O zaman ben bunları sırayla böyle dizeceğim ve geleceğim. Şimdi böyle devam ediyorum dökmeye. Bu şekilde gördüğünüz gibi sırayla ben dizmedim çünkü sırayla çok uzun dizeceğiz. Şöyle. Tamam. Bunlardan dizdik. Bence böyle güzel. Yani buna Hindistan cevizine ihtiyacı yok. O zaman ilk videomuz böyleydi arkadaşlar. Hoşça kalın. Ciao.